Abi bu mu lan? Kale bu mu?
Evet.
Burası bir saniye abi, eksi 180'li bir şeylerdi. Abi neresi? Aa kale burada mı? Geldim ben, şu kalede miyim? Abi kaleye geldim, düştüm. İşler bu noktaya kadar nasıl geldi birazdan göreceğiz arkadaşlar. Ama ondan öncelikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten serimiz az like geliyor ama izleyen herkes like atarsa çok güzel yerlere gelecektir serimiz. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Titancraft serimizin 6. bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Ve bugün efsane şeyler yapacağız. End'e falan gideceğiz arkadaşlar. Ay End'e, Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Daha sonraki bölüm End'e gideceğiz. Daha sonraki bölüm ben efsane bir şey yapacağım ve bu arada yanımda patatesle Burak var abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Abi hoş bulduk abi.
Abi
Abi ben bu adamı öldüreceğim ya.
Miraç videoda yok ama ekrana yazı çıkarıp duruyor.
Adam.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bugün Burak uyurken görüntü açtı.
Abi bak.
Onu da anlatsana.
Abi bak. Ben şimdi saat 9'da kalktım arkadaşlar. Tamam, video çekecektik. Erkenden bir hazırlanak dedik, tamam mı abi?
<laughs>
Ben bir gittim, tamam mı? Sese girdim abi. Burak uyuyor abi. Ben sandım ki AFK bıraktım, baktım kamerası da açık diyor.
Abi adam biz
Enes'i aradım işte. Enes'i aradım işte. Sonra dedim kamerası açık mı çocuğun, gel sese. <laughs>
ikimiz video çekmeyek diye kamera açıp uyumuş ya.
Ya abi.
Benim sesim uyandı hemen.
<laughs> Abi var ya.
Aa lan adam öyle baktı ki.
Abi.
Aa dur dur dur.
Bari ben sabah 8'de kalktım. Sonra telefonu kapattım ben de. Geri yattım ben. Sen filan video.
Ana ölmüşüm lan.
<laughs>
Oğlum sonra telefonu koydum yattım ben geri.
Dur dur. Tamam tamam.
Bir baktım birileri konuşuyor bak. Sesi geliyor bunları, bu davalar sesi geliyor.
<laughs>
İlk başta kardeşim sandım, sonra oğlum filan kamera açıkmış.
Abi ben uyandırdım adamı. <laughs> Abi kamera açıp uyuyor adam ya.
Bakıyorum ya.
Arkadaşlar bu arada ben 8. bölümde çok efsane bir şey yapacağım arkadaşlar. O yüzden bana end taşı lazım. O yüzden Nether'a gideceğiz bölüm ve Blaze keseceğiz.
Abi
8. bölümde arkadaşlar ben çok güzel build yapacağım. Onu şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Çalarlar içeri falan. O yüzden bugün End'e gideceğiz. Bugün Miraç yok arkadaşlar. O yüzden ben örs yapıyorum. Bir de abi karıştırıyorum.
Nether'a gideceğiz.
Arkadaşlar bakın şimdi ben buraya bir sürü köylü evleri yaptım. Bunları tamamlayacağım dışında. Buraya arkadaşlar köylü falan getireceğim. Abi buraya tüccar spawnlandı. Tüccara isim etiketi koyabiliyor. Lan abi dur lan. Abi bak isim etiketini koydum. Buraya ne koyayım abi? Adı ne olsun? Muhittin olsun mu lan? Muhittin.
Abi adı Davar olsun.
Abi Muhittin. Lan 3 tane Muhittin aldım yanlışlıkla. Abi dur dur dur.
<laughs>
Abi şu köylüyü durdursana be. Arkadaşlar buraya ben bir sürü köylü getireceğim. Ya köy bulacağım ya da zombi köylüden falan köylü getireceğim.
Abi.
Oğlum şunu bir durdurun lan. Adam uçuyor.
Kimi?
Abi Muhittin'i bir durdur.
Aa!
Şunu bir kır. Ha tamam. Abi adını verdim be.
Abi seni siyah at çaldım.
Abi o benim değil ki, burası spawnlanıyor. Benim atım dışarıda bu arada arkadaşlar. Abi eşeğe de vereyim mi lamaya? Lamaya da dur bekle.
Abi bak şimdi bir şey diyeceğim. İkinci mi üçüncü bölümde ne? Tavuk var. O tavuğun ismine bakın. Allah rızası için o tavuğun ismine bir bakın ya.
Abi adam kaç bölümdür tavuk.
Abi adam var ya 3 gündür tavuğun
Gidin de.
<laughs>
ismi diye konuşuyor ya.
Abi şey lamanın adı ne olsun? Lama.
<laughs> Olsun abi.
Lama da var olsun abi.
Bunlar artık kaybolmayacak değil mi abi?
Bilemedim. Abi kaybolmaz galiba.
Abi şöyle. At. Abi benim gizli yeri siz gördünüz bu arada ya. Ben bunu videoda gösterecek.
Takso yazmış. Adam geri zekalı ya.
Abi artık bunlar köylü oldu ya. Ben buraya köylü getireceğim arkadaşlar. Burası çok güzel olacak. Video dışında arkadaşlar evleri tamamlayacağım.
Abi örsün var değil mi ya?
Var var. Abi kullanım bedava.
Abi
Bu arada isim etiketlerini Burak'tan aldım arkadaşlar. Çaktırmayın. Abi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Mizittin abi Miraç'ın. Lan!
Ne oluyor oğlum?
Lan oğlum benim isim etiketlerimi ver lan.
Abi onları verecektin ya bana.
Bir tane verecektim lan ben sana, bir tane.
Abi gel, bende bir tane var.
Abi bir tane geri kalanını ver.
Al.
Abi Miraç Zittin koyacağım adını.
Evet arkadaşlar şimdi setimizi hazırladık abi. Herkes hazır herhalde. Ben seti giyeyim. Abi. Abi siz ne?
Abi ben hazır değilim ama.
Abi gel gidelim. Patatesin oradaki nether portalına gidelim. Abi ölürsek bu arada bütün eşyalar gidiyor.
Abi bekle lan, hazır değilim.
Adam akıllı oynayak.
Abi bakın. Video öncesi tamam bakın. Video öncesi ben gittim nereden baksanız bir yarım saat falan kal.
Abi sizin...
Hatta SS'leri de hepsini attım. Enes koyar şimdi ekrana.
Ha.
Koydun mu abi?
Abi koymaya üşenmiş olabilirim. Kusura bakma.
Abi koy ya. Yeter.
Abi niye ya?
Yeter paşa yeter.
<laughs> Abi ben senin eve geldim.
Yeter paşa yeter ya.
Hadi gidelim oğlum, yeter artık ya. Ölmek ama.
Abi durun lan.
Abi senin kalkanın bile büyülü ya. Adama bak. Aa dur dur abi ben de. Arkadaşlar bu level kasma bug'ı bu arada. Patates bu bug'ı nasıl buldun oğlum sen bunu lan?
Abi bak nasıl buldum anlatacağım abi. Şuradan maden alayım derken madenleri üstüne koymak için sağ sol klik yaptım. Sağ klik yaptım, bir anda level vermeye başladım.
Abi adam level basma bug'ı bulmuş ya. 26 oldum. 27. Abi ben mesela vursam ne oluyor?
Lan!
Patatesi vurursak gidiyor. Aa durdu lan. Abi hadi kırmızılık büyüsü varsa benim şu kalkanı şeye basak ya.
Abi biraz daha level lazım bana ya.
Şuna bak abi.
Biraz daha abi.
Yemek, maden, teçhizat, ıvır zıvır.
Kasarız kardeşim.
Ivır zıvırda ne var abi? <laughs> Abi hadi ya, tamir büyüsü ver ya. Abi videoya like atmayın, 3 yaşındaki çocuğu dövmeye giderken ben ve agalar değil mi lan bu? <laughs> Evet arkadaşlar şimdi Nether portalına bak.
<laughs>
Ha doğru dedim lan, Nether'a gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abi Nether'da ölürsek bütün hazırlıklar boşa gidecek ya.
Ah.
Hadi gel abi, bismillah. Abi gel gel gel. Abi inşallah. Aa ben Nether'ın altını kazmıştım. İnşallah lava düşmeyiz abi direkt.
Abi lava düşersek var ya Titan'ı kesin döverim ben.
Bakayım. Aa tamam. Abi şimdi koordinatlar neresiydi? Sen yazsana be. Aa tavuk var.
Geç bu araç.
Abi tavuk.
Şuradan beni takip edin.
Tamam direkt o zaman patatesi takip edelim.
Abi benim oyun buga girdi.
Eksi 180.
Neredesiniz lan?
Gel gel buradan buradan.
Tamam gel Burak gel. Sürüden ayrılma Burak. Abi. Ben malım ha, direkt düşüyordum.
<laughs> Abi o sesleri.
<laughs> Ya abi.
Abi öyle çok korktum ya.
Lan ben eğilerek gidiyorum ya.
<laughs>
Abi adam.
Abi ateşe dayanıklılık iksiriniz var. Düştüğünüz zaman içersiniz.
Abi Burak onu akıl edemez o an. <laughs> Kamera açar uyurken.
<laughs>
Abi yardım gerekiyor.
Abi yavaş lan.
Abi yardım lazım mı?
Abi zahmet olmazsa yani. O kadar hani
Abi tamam ya, sakin ol. Aa gaz var, gaz var.
kafa.
Abi gaz kesek gel. Abi çok eğlenceli mi gaz kesmek ya?
Abi kası bana vurması peki. Lan dayı neredesiniz? Adam bana...
Vay. Abi adam gazın ne lan? Gazın gözyaşı.
Abi gel Gast'ın mermisiyle Gast'ı vuracağım bak. Gel lan vur lan. İzle abi.
Abi ben de vururum ya. Ben de vurayım hatta. Abi ben vuramadım, sen vurdun helal ya. Abi dur bir daha vursun, ben de vururum.
Abi kası vuracağım.
Abi tek at. Ne oluyor oğlum?
Lan yanlışlıkla vurdum.
Abi tamam. Gel ne taraftan?
Gel. Gel abi şu tarafta gidiyor.
Ha, patates takip. Abi şunları vursam beni ne olur?
Abi yapma yapma, onlardan çok onlar zarar.
Abi vurdum. Vurdum.
Senin ben kafanı ölüyorum ya.
<laughs>
Gel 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 gel.
Vurdum vurdum vurdum. Aa şunlar.
Kaç kaç.
Abi vallahi geliyor ya. Abi vallahi geliyor.
Abi birazcık kaçman gerekiyor. Gaz var arkada.
Yamıyorlar da ha. Burada bayağı var mı lan?
Çok var.
Oo. Abi dur neredesiniz oğlum? Abi gel gidelim.
<laughs> Abi tek kedi.
Dur blok almam lazım biraz.
Dur ben biraz aynen blok koyayım ya. Abi inşallah ölmeyiz ya.
Abi o kadar at iksir yaptık ya. Ben videodan önce gittim abi birazcık blaze kestim geldim.
<laughs> Abi şu altınları toplayak da lazım olur belki. Ay! Oy! Abi şuraya bak, az daha lava düşüyordu. Abi bir an bir daha bu adama ben bir daha patates oy vermeyeceğim.
Abi kovalıyor, haberin olsun. Arkanda domuz.
Nerede nerede? Abi neredesiniz lan?
Siz neredesiniz?
Oğlum kayboldum.
Abi arkandayım lan.
Abi kayboldum. Ha tamam. Abi siz oraya nasıl gittiniz lan?
Abi kaz.
Abi siz yukarıdasınız, ben aşağıdayım.
What?
Atıyor atıyor mermi atıyor.
Abi ben aşağıdayım.
Gel gel atmadan ben seni.
Şşş, sakin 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 sakin. Sakin oğlum. Oğlum bunlar full bana dalıyor lan.
Destek geldi abi.
Abi adam tek atıyor ya.
Vurdum abi gel.
Abi ben yalnız kaldım ya.
Abi yukarıdayız biz.
Abi tam geliyorum. Zombi domuzlar salmıyor ki.
Abi yukarına kaz zaten gelirsin.
Zombi domuzları salmıyor. Abi keşke vurma.
Oğlum sen vurdun onları da var gibi.
<clears throat> Abi hayatımın hatasını yaptım.
Onları uzaktan kes burası.
Abi Titan'ı vuruyormuşuz bir de.
Abi altınları da almak istiyorum da.
Kestim 1. Kestim 2.
Bu kadar para gözlü oğlum.
Kestim 3 abi gel.
Abi neredesiniz?
Yukarıda.
Abi sen neredesin sen lan?
Abi oradan dolaş. Oradan dolaş gel. Oradan dolaş gel.
Abi dur biraz kuvart kasayım ya.
Abi biz adamı kale diyoruz, adam kuvars diyor.
Abi lazım olur belki, build falan yaparız. Ben ikinci kata nether yapacağım ya benim gökyüzü evinde. Lazım olur ya. Ay! Abi lava düşeceğim diye ödüm kopuyor. Sarp.
Abi ikisini de yanınızda tutun ya. Bu kadar 8 tane.
Tamam tamam yanımda olun.
Gel gel. Oğlum Enes nerede?
Abi buradayım ya.
Var ya korkarak hareket ediyorum artık ya.
Abi yukarıda dolaş. Dolaş. Yok. Açtı.
Ya şu. Tamam abi geliyorum gel. Abi Burak'la burada vs atmamız yok mu?
Abi yürü git ya.
<laughs>
Biz canımızın derdindeyiz, adam vs derdinde.
Abi zombi domuz adamları bir daha vurayım ya.
Koordinatları söylesenize bana.
Abi Burak öldü ya.
Abi o koordinat.
Abi eşyalarım burada.
<laughs> Abi bırak ki.
Abi eşyalarım nerede lan?
Abi o koordinatları.
Burak nerede?
Abi nerede öldü bu?
Burak nereye öldü?
Abi aşağınızda öldüm direkt aşağınızda.
Abi çocuk nerede öldü?
O gazın olduğu yerde.
Aa Hoglin var. Hoglin var, Hoglin var. Abi ben niye buna dalaştım şimdi? Şşş, sakin ol koçum, sakin ol.
Abi orada eşyaların başında beklesenize, eşyaların başında.
Hatta birazını alsana abi. Çocuğun eşyaları kaybolmasın.
Alıyorum abi.
Aynen oğlum. Birazını al da geri atarsın bana.
Abi çocuk öldü Sarp ya.
Abi al.
Oğlum gaza sıkarken öldüm bu arada ben. Gaz vur bir yandan.
Abi ben de bu arada biraz Hoglinlerle dalaşayım. Oy. Oy.
İksiri de daha önemli. Şey neyi?
Şşş, sakin reis reis. Sakin ol, sakin ol. Abi ben niye böyle millete dalaşıyorum sonra ölüyorum. Patates yardıma gel, patates patates. Patates hoglinler beni.
Neredesin abi?
Abi vallahi burası lava açılırsa.
Ya bu nasıl bir bug ya?
Abi yukarıdayım.
Neredesin?
Hoglinlere bug'a soktum, yukarıdayım yukarıdayım.
Dur geliyorum. Abi 10 saniye daha dayan geldim.
Abi tamam kestim ben ya.
Oğlum bu ne lan? Portalın içinde kaldım şaka gibi ya.
Abi gel, oha pişmiş domuz pizza olsun gitti.
Abi Burak koordinatı söyle. Fazla uzakta değiliz zaten.
Patates sen neredesin? Aşağıda mısın?
Ben aşağıdayım.
Abi geliyorum.
Buranın eşyalarını alıyorum.
Ben de ölüyordum var ya, vallahi ölürsem de komik olurdu ya. Abi Hoglin abi.
Aa Burak.
Abi baskın var, baskın var. Abi gazı bana salsana, gözünü seveyim, bir kez ben keseyim. Abi dur gazı bana sal. Abi gözünü seveyim, Burak gelene kadar biz burada öleceğiz herhalde ya.
Abi bir dakika, benim gaz mı var orada?
Evet. Aa yakındasın o zaman. Abi her yerde gaz var.
Ağlıyor lan.
Abi XP falan var burada ben.
Abi sen yakındasın o zaman. Abi nerede lan? Bu kim, patates mi?
2,000 years later.
Evet arkadaşlar uzun bir süredir Burak'ı buraya almaya çalıştık. Abi patates Burak'ı aldı geldi abi. Aa gaz var, gaz var.
Lan gaz geliyor gaz.
Abi keseriz ya. Oy tek yedi lan.
Geliyorum abi.
Abi hadi ben şu zombilere bir daha bulaşacağım bak, çok güzel bakıyorlar ben.
Ya abi yeter bulaşma ya.
Abi oğlum bulaşmadan geliyorlar.
Gaz.
Bulaşmadan geliyorlar. Abi bulaştım.
Abi onlar tabii bulaşma.
Bulaştım, dal. Kaç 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 kaç.
Altın yok.
Abi geliyorlar. Abi geliyor geliyor geliyor.
Oğlum biz
Oha. Abi bunlar... Abi geliyorlar, sıkıştım.
Ya abi yeter yeter ya.
Bizim kaleye bu bölüm gidemeyeceğiz galiba abi.
Abi kesersin video artık.
Abi
Bir şey yok.
Abi Burak nerede oğlum? Burak sen almamış mıydın ya?
Heh, şurada. Oğlum görmüyor musun? Adam orada oturuyor.
Abi nerede oturuyor?
<laughs> ya abi nasıl geleceğim ben oraya? İnsem öleceğim direkt.
Aa! Abi sürü geliyor, sürü geliyor, sürü geliyor, sürü geliyor.
Gel.
Şşş. Abi sürü geliyor. Ha tamam.
<laughs> Ya Allah'ım adamı.
Bırak gel gel 3 blok.
Abi
Direkt atla bak.
Dur abi.
Miraç'ın arkadaşlarını buraya topladım abi ya.
Kalbim var abi.
Abi ben buraya yardıma gidiyorum.
Abi ölüyorum artık.
Oğlum ne oluyor? Gaz var, gaz var. Abi patates lavda yüzüyor. Neredeyse patates? Abi sen niye lava atladın lan? Benim için lava mı atladın abi?
Abi ateşe dayanıklılık.
Abi. Abi.
Abi iksir diyor.
Abi senin için lava atlayayım mı? Senin için lava atlayayım mı? Abi senin için lava atladım ya.
Atla abi.
Abi lavda yüzme keyfisi. Gel abi gel.
Abi iyi ki dayanıklılık iksiri yapmıştı ya.
Harbiden abi. Süresi bitiyor mu? <laughs> Abi adam lavda yüzüyor ya. Bir tane vurayım mı abi?
Bende bir dakikalık falan daha var.
Tamam.
Abi vurayım mı size?
Gel çıkak gel. Abi kaleye ne kadar kaldı ya? Daha...
Çok az kaldı abi. 200 blok falan.
Tamam. O zaman... Ah. Burak da burada mu lan?
Abi bu gidiyor.
Kale bu mu?
Evet.
Burası bir saniye abi eksi 180'li bir şeylerdi. Abi neresi? Aa kale bura mı? Geldim ben şu kalede miyim? Abi kaleye geldim düştüm. Abi. Abi oha ya, Allah'tan iksir vardı. Abi ben kaledeyim şu an.
Abi
Abi bir dakika bir dakika, slime'lar sizin var ya.
Giriyorum içeri. <laughs> Abi sana slime'a bulaşma dedik ya. Şimdi arkadaşlar Blaze kesme zamanı.
gel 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 geldik. Abi şükür geldik ya.
Hiçbir şey gözükmüyor bir saniye. Arkadaşlar size şu an hiçbir şey gözükmüyor ama yapacak bir şey yok.
Bir dakika kardeşim, bir dakika.
Abi girdin mi sen?
Abi ben kaledeyim. Torçum var mı ya?
Abi ateşe dayanıklılık iksiriniz için abi.
Abi.
Kaynıyor ora.
Abi ben de öleceğim galiba. Arkadaşlar Burak öldü. Oğlum nasıl öldün lan? Abi nasıl öldün?
Oğlum oraya iskelet kaynıyor. Benim olduğum yer.
Abi dur geliyorum. Burada da iskelet var.
Tamam ben hepsiyle başa çıkarım diyeceğim canım.
İsim etiketi çıkar mı be? Oha.
Oğlum 4 tane iskelet aynı anda aralarına aldılar lan.
Ops. Aa asırı buldum. <laughs> Abi Burak ne diyor ben ne diyorum asırı ya. Abi. Abi ismi etiketi çıkar mı be? İsmi etiketi. Oğlum altınları yamadın lan. Abi gel. Şey Blaze'ler nerede? Aa burada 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 burada. Abi gel. Abi ayı inşa etmem için Blaze kesmem lazım.
Ulan öldüğü yere gitmem lazım.
Abi dur dur lan dur. Abi altın elmam bitti. Şşş, sakin gençler sakin. Abi Blaze. Aa düştü, çubuk düştü. Abi buranı nasıl alacağız biz?
Evet abi ben oraya nasıl geleceğim?
Abi kafası çıktı. Kafası çıktı kafası.
Ne kafası lan?
Abi Wither'ı çağırdı.
Aa yemin et.
Abi ben nasıl geleceğim oraya? Hadi bakayım ya. Tekrar.
Abi geleceğini bırak, biz senin itemleri bulamadık daha.
Oğlum harbiden sen nerede öldün? Bence Burak sen köyde kal, biz senin itemleri getiririz.
Oğlum sizin o geldiğimiz yer var ya. İlk başta geldiğimiz yer.
Burak sen köyde kal bence ya.
İlk başta geldiğimiz yer var ya. Orada ilerisinde
Aa spawner'ı buldum. Abi spawner'ı buldum.